Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Umarım herkes çok çok iyidir. Bu akşamki açılımımız aklınızdaki kişiler şu anda ne yaşıyor? Genel durumlarına ve sizinle ilgili duygularına, düşüncelerine bakacağız. Öncelikle şu anki ruh halleri nasıl? Öncelikle bir ona bakalım. Aklınızdaki kişilerin şu anki ruh halleri, şu an ne yaşıyorlar? Evet. Kolektif bir açılım arkadaşlar. Size uyanları alın, uymayanları değişip dönüşmesi için evrene iade edebilirsiniz. Evet. Ayın ruhu geldi arkadaşlar. Belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlar var. Karamsarlık, korku, huzursuzluk duyguları seni esir alabilir. Kendini güvende hissetmeyebilirsin dedi. Genel durumuna baktığımız zaman bir yalnızlık içerisinde bazı korkuları olduğunu, bir takım konularda çok net kendinde cevaplar bulamadığını, bir yalnızlık hali olduğunu söylüyor. Aslında burada bir şeye başlamak istediğini, hayatında farklı bir döneme girip yeni bir şeye başlamak istediğini görüyoruz arkadaşlar. Fakat bununla ilgili biraz korkuları var ve cesarete gelemiyor. Bir kendinde o gücü bulamıyor. Aslında şu anda yalnız olduğu, kendini eğer bir sessizliğe aldıysa şu anda bir güçle beraber o enerjiyi, o cesarete gelerekten bir atılım yapmak istediğini ve bir tamamlanma, her ne konuysa bu atılım yapmak istediği konu, bu korkularını yenip bir başlangıç yapmak istediğini söyleyebiliriz. Bu başlangıç Sizinle ilgili herhangi bir başlangıç olabilir, ilişkinizle alakalı bir başlangıç olabilir veya kendi hayatında yapmak istediği bir yenilik olabilir. Fakat biraz dediğim gibi adım atarken bayağı şu anda korku ve cesaretsiz. Bu da onu bir takım belirsizliklere itiyor. Çünkü biraz hem korkuyla beraber biraz da karamsarlık çalıştırıyor arkadaşlar. Bu da onda bir huzursuzluğa neden oluyor. Belki de bu yüzden yalnız kalmayı, kendi başına kalıp kafasını dinleyerekten bir cesaret, güç toplayıp bir atılım yapmak istediği durumda olduğunu görüyoruz. Evet, genel durumu bu şekildeydi aklınızdaki kişinin. Şimdi size olan durumuna bakalım arkadaşlar. Size olan aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Size olan ruh haline bakalım. Sizinle ilgili duygularına, düşüncelerine bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin size olan duyguları, düşünceleri nasıl? Sizi nasıl düşündü? Daha sonra sizinle ilgili duygusal durumuna bir bakalım. Bir tane böyle alalım. Sizin aklınızdaki kişiye karşı duygusal durumunuz. Yine aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylerdi? Siz ona ne söylerdiniz karşınızda olsa? Evet. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bakıyorum. Dünya kartı, değnek dokuzlusu, kılıç onlusu, yıkılan kule ve dünya kartı arka arkaya geldi bakın, alt alta.
Tılsım onlusu. Duyguları. Konuşturma kartlarını daha sonra açacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi size karşı ruh haline baktığımız zaman arkadaşlar bakın az önce de bir cesaret, belirsizlik, cesaret isteği vardı. Bazı konularda bir başlangıç yapmak için bir güç bulmak istiyordu. Şimdi burada da aslan metaforu geldi. Cesaret ve güç, çalışkan ve çabalayan, insan kamil, mürşit mertebesine ulaşan dedi arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki kişiye baktığımızda kişi size olan tabii ki duygu ve düşüncelerine bakıyoruz. Bu ilişkide arkadaşlar bir takım sıkıntılar yaşanmış olabilir. Belki son görüştüğünüzde aranızda bir ayrılık, bir soğuk rüzgarlar esmiş olabilir veya birbirinize karşı savunma halinde kalmış olacağınız, savunmada bulunacağınız durumlar yaşamış olabilirsiniz. Biraz karşılıklı beraber birbirinizle mücadele etmiş olabilirsiniz. Anlaşamadığınız, uyuşamadığınız konular olabilir. Bu konu ilişkinizde bir yıpranmaya neden olmuş olabilir. Hatta belki de bir şeyleri bitirelim, burada bitsin demiş olabilirsiniz. Karşılıklı olarak birbirinizde bu ilişkiyi bitirme kararı dahi almış olabilirsiniz. Fakat ve fakat şunu söyleyebilirim ki kılıç onlusuyla beraber burada yaşadığınız aranızdaki sorunların artık sonuna geldiğinizi, yıkılan kuleyle beraber bir şeyler yıkılmış olabilir karşılıklı olarak birbirinizde. Fakat bu yıkılmayla beraber birbirinize duyduğunuz aşkın, sevdanın ne kadar gerçek olduğunu, beraberken nasıl mutlu olduğunuzu size öğretmiş olabilir. Yaşamış olduğunuz bir acı tecrübe varsa eğer bu tecrübeyle beraber birbirinize karşı aslında birbirinize olan sevginizi, birbiriniz beraberken nasıl uyumlu olduğunuzu, birlikte gerçekten çok güzel zamanlar yaşadığınızı hatırlamış olabilirsiniz. Aradaki problemler, sorunlar biraz böyle daha çok dışarıdan müdahalelerle, başkalarının veya başka olay durumların müdahaleleriyle oluşmuş gibi. Bu da aranızda dediğim gibi bir yıkıma yol açmış olabilir. Fakat bu yıkım size Birbirinize karşı ne kadar değerli olduğunuzu ve tılsım onlusuyla aslında birbirinizin ailesi olabileceğinizi veya olduğunuzu, değerli olduğunuzu size bu yaşadığınız sıkıntılı durum göstermiş arkadaşlar. Ve kişinin sizinle ilgili bir romantizm isteği de artmış. Sanki bu olayla beraber sizin aslında ne kadar onun için önemli olduğunu ve değerli olduğunu da anlamış arkadaşlar. Ve birbirinize karşı ne söylersiniz demiştik. Eril karşınızda olsa aklınızdaki kişi, biraz gitmeye, biraz da kalmaya mecburum dedi. Belki de bu yaşanılan yıkımlar aklınızdaki kişinin bir off, bir onlu ilişkisinden bir gelip bir görünmesi, bir kaybolması, bir ilişkide var, bir yok gibi davranması da aranızda yıkıma neden olmuş olabilir arkadaşlar. Ve size baktığımız zaman senin için ağlamadım, sen tarafından ağlatıldım dedi. Demek ki gerçekten burada sizi üzen, sizi üzmüş bir aklınızdaki kişi var. Fakat yaşadığınız bu olumsuz, sıkıntılı durumun geride kalacağını, bir şekilde orta yolu bulacağınızı, birbirinizin değerini daha iyi anlayacağınız bir döneme gireceğinizi kartlar söylüyor. Arkadaşlar size uyanları alın, uymayanları değişip dönüşmesi için sevgiyle evrene bırakın. Bu akşamki açılımımız bu kadardı. Zamansız bir zamana niyet ettiğim için ne zaman denk gelirseniz o zaman buradan alacağınız umarım güzel, sizi şifalandıran bir mesaj olur. Sevgiyle ve ışıkla kalın. İyi akşamlar.